Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. on altı Nisan iki bin on yedi. Rejime kasteden anayasa değişikliğinin öncesinde, sırasında ve sonrasındaki hukuksuzluğun, korku, endişe ve baskının o hal şartlarında değişen anayasanın tarihidir. on altı Nisan iki bin on yedi, felaketin, fakirleşmenin, hukuksuzluğun, yolsuzluğun, kirli, karanlık bir düzene geçişin, kokuşmuşluğun ve çöküşün tarihidir. on altı Nisan iki bin on yedi, verin yetkiyi, görün etkiyi diyenin yarattığı felaketin tarihidir. on altı Nisan iki bin on yedi, fabrikadaki güvencesizin, gübresiz, gübresiz tarlanın, yemsiz hayvanların, ışıksız gecekondunun, odunsuz sobanın, etsiz tencerelerin, penceredeki kimsesizlerin tarihidir. Diyordunuz ya, verin yetkiyi, görün etkiyi. Arkadaşlar, iki bin on dokuzda otuz bir milyar dolar olan dış ticaret açığı bugün yüz milyar dolar. iki bin on dokuzda yüzde on bir olan enflasyon bugün yüzde seksen dört. O da size göre. iki bin on sekizde dört buçuk lira olan dolar bugün on dokuz lira. iki bin on sekizde üç yüz elli beş dolar olan asgari ücret bugün iki yüz doksan beş dolar. Gördünüz mü etkiyi? Bu da kime göre? Size göre, TÜİK'e göre. TÜİK'in kısaltması neydi? Neyin baş harfleriydi? Tayyip Bey'i üzmeyen İstatistik Kurumu. Evet, o üzülmek istemiyor. O kaybetmek istemiyor. Hal böyleyken o hala garibanlardan bir şans, bir kez daha fırsat istiyor. Bakın, milyonlarca insan icrada, milyonlarca insan tahliye davalarıyla mahkeme kapılarının eşiğinde. Vatandaşın dertleriyle dertletmeyenin son bir dönem daha yetki istemesi haksızlık, hadsizliktir. Değerli arkadaşlar, bu millet bu düzende varlığı görmedi. Ama milletvekilinin rüşvet sözleşmesi yaptığını gördü. Bir milletvekilinin nüfus ticaretiyle yüz seksen milyon dolarlık kirli bir servet yaptığını gördü. Bakanların kendi şirketlerinden dezenfektan aldığını, kendi akrabalarına arsa verdiğini gördü. Kendi şirketine teşvik, kendi oteline tahsis aldığını gördü. En acısı kimselere de hesap vermediğini gördü. Siz bu ülkenin gencine iş, yoksuluna aş yaratmadınız ama Mahkemelerinde yargılanan on üç milyon şüpheli yarattınız. Dünyanın en büyük cezaevlerini yaptınız. Yargıya güveni yüzde ona indirip tuz koktu tuz diyen bir toplum yarattınız. Memleketin övündüğü değerleri mahkemelerde süründürdünüz. Metin Akpınar'dan Genco Erkal'a, emekli amirallerden ev hanımlarına, çevrecilerden kamyonculara, Boğaziçi'lilerden Boğaz tokluğuna çalışanlara, herkesi sizden değilse hain, terörist, ajan yaptınız. Altı yaşında çocuğu evlendiren sözde babaya, onu koynuna alan alçak kocaya kalkan oldunuz. Mafyayı tutuksuz seçilmiş belediye baksın. Mafyayı tutuksuz seçilmiş belediye başkanını hukuksuz yargıladınız. Dili sürçenden gaf çıkartıp linç ettiniz. Mafya liderine özel af çıkartıp cezaevi önünde konvoy yaptınız. Kader mahkumuna sırt çevirdiniz. Ensesi kalınlarla iş çevirdiniz. Kanundan korkanın sırtına bindiniz. Sezgin Baran Korkmaz'a yol verdiniz. Bu ülkenin gençlerini yıldırdınız. Doktorunu, mühendisini yurt dışına kaçırdınız. Bu güzel ülkeye sekiz buçuk milyon Suriyeli getirdiniz. Dünyanın hayal kurduğu bu ülkenin gençlerine yurt dışında hayaller kurdurdunuz. Evet, neden bu ülkenin Cumhurbaşkanı olamadın Sayın Recep Tayyip Erdoğan? Sen sarayında dört yılda kırk dört milyon T L giyim masrafı yaparken çocuğuna pantolon alamadığı için intihar eden babanın Cumhurbaşkanı olamadın. Sen sarayında dört yılda milyonlarca liralık yakıt masrafı yaparken üşüyen çocuğun ısınması için saç kurutma makinesini verip intihar eden annenin Cumhurbaşkanı olamadın. Sen sarayında aylık bir milyon liralık elektrik kullanırken Fatih'te elektrik faturasını ödeyemediği için topluca intihar eden dört kardeşin Cumhurbaşkanı olamadın. Sen sarayında elli yedi milyon liralık zirai ilaç alırken Ziraat Bankası önünde geçinemediği için traktörünü yatan, yakan çiftçinin Cumhurbaşkanı olamadın. Sen sarayında on sekiz milyonluk mutfak masrafı yaparken pazardan çürük meyve sebze alan, tavuğun etini değil kemik sırasını bekleyen işçinin, emeklinin, öğrencinin Cumhurbaşkanı olamadın. Sen dört yüz doksan milyon T L'lik eşya yenileme gideri ayırırken düğün eşyası alamadığı için evlenemeyen genç çiftlerin Cumhurbaşkanı olamadın. Evet, Cumhurbaşkanı beyefendi o üç yüz bir kişinin öldüğü Soma'da yerde yatan madenciye tekme attıran, işçisine, esnafına küfreden, kadınına sürtük, muhalefete tezek, çiftçisine ananı da al git diyen biridir. Partilidir ama Cumhurbaşkanı değildir. Cumhurun başındadır, Cumhurun başına beladır, derttir, tasadır. Bakın o kimin Cumhurbaşkanı biliyor musunuz? yirmi yılda yarattığı kirli zenginlerin, vakıfların, tarikatların, sabaya, saraya abone bekçi çetenin, kara para aklayıcılarının, ama o Cumhur'un başkanı değildir. Cumhur'un başına beladır, Cumhur'un başına derttir, tasadır. Bu halk ona son bir şans vermeyecek.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, çok değerli arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan dört yerel seçiminde Sayın Erdoğan'ın bir cümlesi var. Bugün baktım, teyit ettim. Kendisine hediye olarak gelen bir alyans yüzüğü gösteriyor. Kendisine hediye olarak gelen bir alyansı ve diyor ki bu aşkı, bu heyecanı holdinglerin milyarları aşabilir mi? Evet, kendi kampanyasını bu bağışlarla yürüten bir başkan adayı. Aslında öyle değildi. Çok ciddi yardımlar da görmüştü ama öyle diyor. Bu bir algıydı. Bu bir algıydı, başarılı da bir algıydı. Ama bunda Fahrettin Bey'in bir günahı yoktu. O daha henüz herhalde ergenlik döneminde filandı. Bu da mı Fahrettin Bey? İletişim Başkanı burada mı? Sayın Komisyon Başkanı. Sayın Komisyon Başkanı.
Buyurun, buyurun. Burada olmadığı belli ya. Buyurun.
Yok, peki. Yani bugün biz iletişimin, iletişimin, İletişim Başkanlığı'nın bütçesini görüşüyoruz. Kendisi burada yok. Diyanet İşleri Başkanı da yok. MİT Başkanı da yok. Yani biz bugün bütçelerini görüşüyoruz ama onlar yok. Bu alyanstan sonra tabii köprünün altından çok sular geçti. Değerli arkadaşlar, ne yaptınız? Ne yaptınız? Bugün o cümleyi siz kuramazsınız. Bugün o cümleyi kurabilme altyapısına ve ameline sahip değilsiniz.
Bugün yaptığınız şu, bu halkın emeğine, birikimlerine el koyup holdingleşmek ya da büyük baba holdinglere arka çıkmak. Kendi holdinglerinizi kurmak. Bugün artık isimleriniz, istisnalar var tabii içinizde. Bugün artık isimleriniz en zenginler arasında, hatta dünyanın en zenginleri arasında geçebiliyor. Fakat bu halk, bu halk zenginleşmedi. Bu halkın yoksullaşması, hatta sefilleşmesiyle sizin zenginleşmeniz eş anlamlı hale geldi. İşte denklemin iki tarafındaki işaretler bunlar. Bu zenginleşmenin büyük bir maliyeti oldu. Bu zenginleşmeniz yüzde seksen altı enflasyon, aslında yüzde yetmiş, yüz yetmiş, yüzde seksen altı sizin açıklamanızda enflasyona mal oldu. Sizin harcayıp bizim ödeci, ödeyeceğimiz dört yüz elli milyar dolar borca mal oldu. Sizin bu zenginliğiniz sizi hala lüksünüzden vazgeçiremeyen kırk milyar dolar cari açığa mal oldu. Sizin bu zenginliğiniz sizlerin yüz bin dolar üzerinde ama halkın en az yüzde ellisinden fazlasının üç bin doların altında yaşadığı sizin açıkladığınız sözüm ona sekiz bin dolar yıllık gelire mal oldu. Sizin, sizin bu zenginliğiniz sizin rakamlarınıza göre dört milyon ama aslında sekiz milyon, on milyon işsizliğe mal oldu. Sizin bu zenginliğiniz iş başına geldiğinizden beri inşa ettiğiniz iki yüz elli iki cezaevine mal oldu. Sizin bu zenginliğiniz altmış bin fazlayla, kapasite fazlasıyla içeride yatırdığınız üç yüz otuz altı bin mahkuma mal oldu. Sizin bu zenginliğiniz iki milyon kişinin hayatını etkileyen yüz otuz bini kamudan olmak üzere işten attığınız, haksızca attığınız iki yüz elli bin kişinin K H K'nın hayatına mal oldu. Allah kötü sözün açıkça söylenmesini istemez. Ama zulüm görenler müstesna. Allah bu yüzden belanızı versin. Sizin, sizin, işte sizin bu zenginliğiniz, sizin bu zenginliğiniz eğitim çökerken, eğitim çökerken kumarın yaygınlaşmasına mal oldu. İşte sizin bu zenginliğiniz PISA sınavlarında artık ilk kırka bile giremememize mal oldu. İşte sizin bu zenginliğiniz halkın en az üçte birini sosyal yardımlarla ancak geçinebilecek, ancak karnını doyurabilecek duruma gelmesine mal oldu.
Evet değerli arkadaşlar, siz bu tabloda yoksunuz, bu saydıklarım içinde yoksunuz. Siz, sizin yaşadığınız hayat, sizin yaşadığınız hayat, bu insanların, bu halkın yaşadığı hayatla herhangi bir ortak paydası olmayan bir hayat. Ve diyorsunuz ki, ve diyorsunuz ki bakın Fahrettin Bey ne diyor? Kaç maaş alıyor? Beş maaş mı? Diyor ki bunların bir kısmını hayır hasenata şey yapıyorum, gönderiyorum, hayra yöneltiyorum. El kesesinden hayır yapılmaz arkadaşlar. Hayır ferdi bir şeydir. Beytülmal'dan, Beytülmal'dan hayır yapılmaz. Emeğinle kazanacaksın, alın teri dökeni, dökeceksin, zekatını vereceksin ve kalandan ancak hayır hasenat yapılır mı? Değerli başkanım. Teşekkürler. Fahrettin Bey'in yapacağı en hayırlı iş, fitne yuvası olan o iletişim başkanlığını kapatmak için bugün dilekçesini vermektir. Gelelim K H K'ya. Az önce tekrar girdik. Fuat Oktay Bey de burada. Bakın beş seneyi üç ay geçti aşağı yukarı, cevap alamadık. İki yıl dediniz. Ha Numan çıktı üç ay dedi. Onu geçin. İki yıl dediniz, iki ayda iş biter dediniz. Değil mi Özlem Hanım? Burada iki bin on sekizde işe başladığımızda bakın, bakın altı yıl oluyor ve Sayın Oktay bana geçen gün cevap veriyor yirmi iki Ocak'ta kapanacak diye. Nedir? iki yüz elli iki kişiye hala cevap vermediniz. Ne bu ya? Ne bu Fuat Bey? Çıkın bunu bir açıklayın.
Söz sırası Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır'a.
Tamam edeyim.